Bu jelatinden iki paleti bir araya saracağız.
Kocaeli tüm yüreğiyle ilk günden beri deprem bölgesi için seferber olmuş durumda. Kocaelili iş insanları da deprem bölgesine koşuyor.
Şimdi bundan var elimizde değil mi? Şimdi ikisini bir araya getireceğiz karşıdan da.
Kocaeli'nin yakından tanıdığı iş insanı Selim Çoban ilk yardım tırını deprem bölgesine gönderdi.
Var mı daha?
Tutun yeter onu orada. Bak. Orada tutun.
Tırın içindeki yardım malzemelerinde su, bisküvi gibi yiyecekler, çocuk oyuncakları ve temiz kıyafetler yer aldı.
Bu jelatinden iki paleti bir araya saracağız. Neyse bunu
Bu yeter mi yüksek abi?
Ha? Yeter, yüksek yüksek.
Abi istiyorsan yukarıdan gel. Yukarıdan gel abi. Sen onu ver bana o zaman.
Şimdi bundan var elimizde değil mi? Şimdi ikisini bir araya getireceğiz karşıdan da.
Hazırlanan tır depremzedelere ulaşmak için yola çıktı. Selim Çoban 3 yardım tırını daha deprem bölgesine ulaştırmaya hazırlanıyor. 3 tır dolusu su, 20 bin ekmek ve çok sayıda ayakkabı ile battaniye depremzedelerin yüreğini ısıtmak için yola çıkacak. Kandıralı iş insanı Özcan Filiz de tırların benzin gibi ihtiyaçlarını karşılıyor. İsmail Hakkı Buruç da yardım malzemelerini depremzedelere kendi elleriyle dağıtmak için yola çıktı.